Efendim,
Hadi baş.
merhaba efendim, konca güllerim, şu bizim haneye hoş sefa geldiniz.
Eyvallah, hoş sefa gördük. İyi hacı, devam et.
Efendim, yetmiş yedi yaşındayım. O gün bugün çiledeyim yani. O gün bugün çiledeyim. yedi yaşında başladım çalışmaya. yetmiş yedi yaşındayım, halen çalışıyorum.
Yani yetmiş sene çalışıyorsun.
İyi.
Evet. Efendim kalktık, açtık, açtık. Ayakkabı yok. Malların peşine giderdik. Ayaklarımızda ayakkabı yok. Desem şimdi bunlar inanmazlar. Dem inanırlar. Görmemiş inanır.
Canım inanmıyor.
Ee, e, her giderdik öküzlerle.
Küçük de olsa bize yetişmiyor o zaman.
Çift sürerdik. Efendim o gün bugün çiledeyiz. Ha ne diyeyim ki efendim? Ne diyeyim ki?
Ne diyeyim?
Öküz koşardık.
Bitirdi ha. İşi bitirdi. Ne desin?
Öküz koşardık. Efendim efendim.
Soru sor Bahattin abi, ancak ancak öyle cevap veriyor.
Öküz koşardık efendim efendim. İyi, zayıf. Bir şey yok yok direkt hesaplarına gider. Yürümezdiler.
Yani bakımsızlıktan hayvanlar.
Yürümezdiler. Bakımsız.
Bir de ben öyle avluya gelim astır.
He.
Sen dur anlaşıldı. Şimdi bak. İyi, hele devam et hacı.
<laughs> ee,
Şimdi oğlan doğru bir evle bir, biraz gitme ama sen oğlan doğru.
Evet, evet, evet.
he, gel sen de gel gel benim yanıma gel.
Sen de buraya gel, sen oraya gel, sen oraya gel.
Gel.
Sen gel.
Ya.
He.
Sen gel buraya, sen gel.
Oradan kaçma, gel buraya.
Gel, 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 gel.
Hele in hele gel şuraya.
Gel gel sen de gel sen de yanıma gel.
Sen oraya git.
Ben kulağının dibine gelin ki böyle ara
Sen de yanıma gel gel.
Sen oraya git,
Ee,
şey yapacağım.
ben geleyim.
ee, evet buyurun.
Şimdi kardeş, çalıştığın, ettiğin bugünlere geldin.
Hı. Hı.
Ee, Sankot'a, Sankot'tan kaç yaşında çıktın sen? Böyle gurbete, şuna buna.
seksende almaya gittim.
Kaç yıl kaldın?
seksen. O da iki sene falan kaldı.
İki sene.
Evet. Bu <laughs> yani kendi köyümüze gittik çünkü orada kalak.
İki seneye sebep neye gittin? Kaç yaşında gittin?
Ee, otuz yaşında gittim oraya.
Ya hemen neye Almanya'ya atladın otuz yaşına? Sen dur, otuz yaşına kadar daha neler var ömürde? Hele bir in aşağıya, aşağıya binek.
Var.
Aşağı in.
Götü götürüyor da
Dur dur şimdi dur, aşağı
O hiç bu
çalışacak.
inek. Şimdi aşağı inek.
hiç gurbete çıkan ki Bahattin abi.
He, şimdi aşağı inek. Şimdi bak.
Şimdi, şimdi ben gurbet hayatım yok.
Gurbet hayatın yok, tamam belli zaten.
Evet. Evet.
Yani bu durumda gösteriyor zaten gurbet hayatının olmadığını.
Hı, gurbet hayatım yok.
He, gösteriyor zaten.
Ee,
Şimdi biz, şimdi kardeş, asker, askere kaç yaşında gittin? yirmi.
yirmi yaşında gittim askere.
He, nereye gittin? Nerede askerlik yaptın?
Ee, e, önce gittim Denizli'ye.
Denizli'ye.
E, ondan getir Siirt'e.
Tamam, oraya girme.
Hı.
Derdimiz askerlik değil.
Hı.
Onun için sormadım ben.
Hı.
Evli mi gittin askere, bekar mı gittin?
O evli gittim. Evet.
Ha, şimdi oraya gerek.
E, ev, ufak evlendim.
Kaç yaşında evlendin? He?
Çok çok ufak evlendim.
Kaç yaşında?
on yedi yaşında evlendim.
E Kürtlere göre sen yine de ya evlenmişsin on yedi yaşında.
<laughs> Ee,
Nereden yengemi nereden aldın?
köyün içinde.
Ufak evlendin, on yedi yaşında köyün içinden aldın.
Ee,
Annem kaç yaşında
E kardeş bir dakika, sen şimdi on yedi yaşında sen o zaman biraz zamparlık vardı sende.
ne biraz.
E biraz.
Ee,
Nasıl gördün? Nerede gördün? Nasıl beğendin?
zaten beraber büyüdük.
Köyün içinde.
Ee, var.
Akrabalık var mı?
Beraber büyüdük.
Ne akrabalık?
E, amcamın, e, amca değil de amca şeyi yani.
Sade.
Sadece evet.
Uzak biraz.
Evet.
İyi. O, ona sevindim.
Hı.
Akraba evliliği güzel bir şey değil hacı.
Ha.
Ona sevindim. Peki kardeş.
Hı.
Ee, kaç yıl nişanlı mı kaldın? Hele orayı bana bir anla. Şimdi sen orayı dökül gelsin hele biraz, orada yoklayayım seni.
Evet.
Şimdi niye buraya geldin biliyor musun?
Şimdi efendim
Az önce yengem böyle etti. Dedi ki bunlarda çile var mı? Böyle etti kafayı.
<laughs> şimdi efendi bir sene nişanlı kaldım.
Şimdi buraya gelek bir hele bak o niye öyle etti?
Evet.
Bir sene.
Bir sene nişanlı kaldım. Abim de
E az dur şimdi gidip istediler, baban istedi.
babam istedi.
Baban istedi. Dediler mi ki daha bu daha, bu daha çocuk çılbağı dediler. Dediler mi?
Yok o zaman öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu?
Yok.
Hemen verdiler.
Aman verdiler.
E sormadılar mı bunun işi var mı, gücü var mı, evi bakar mı? Şimdi hep soruyorlar kirada mı, şeyde mi?
Ya bak, bak şimdi efendim o zaman şey vardı.
Uuu. Ne var?
E, idare, bu adam idare eder mi? Öküz olana verirdiler. Davar olana verirdiler yani.
Ne kadar kolay. Gördün mü işte ya, ne kadar kolay işte.
Sormazdılar. Sormazdılar yani.
Sormazdılar.
Ee, verir Allah'ın şeyi yani.
Ya kardeş.
Yani iki tane öküzü oturabilir.
İki tane öküz oldu bir şey sıyırıyor mu?
Ya yani
Otarabilir mi?
Yok yok.
yok.
Yani
İdare edebilir yani bu adam idare edebilir yani.
İdare etmesi de orada
Evine kimse düşmez yani.
E tamam hacı, onu diyorum ben de.
Evet, evet.
Şimdi kardeş, şimdi iki tane öküz oldu mu sorun yok.
Öküz, öküz.
Bu adam evi idare edebilir, bakabilir.
Bakabilir evet.
Ha, iki öküzüyle bu gider çoroş koşar, yine işi götürür diyor.
Ee, evet. Evet. E, evine bakabilir yani.
Başka kıstasta ne var? Öküz olmasa?
Ya biraz zoruz yani.
Öküz olmadı mı?
E, öküz olmadı mı evlenmez zor oluyordu yani.
tarlası tapanı.
Ha.
E, evlenmez zor oluyordu yani.
yani o dönemde bu, buna yakın şeyler varmış yani.
Demek ki şimdi sevgili izleyenlerim buradan ne çıkıyor biliyor musunuz? Bak şimdi iş değişti. Ee, hacının evlenmesiyle bugün arasında kaç yıl var hacı? Var mı bir elli yıl?
Var tabii.
Var. elli yıl önce.
E.
elli yıl sonra. Şimdi elli yıl sonra soruyorlar.
O elli beş sene olmuş.
Kardeş evin var mı? Yok. Araban var mı? Yok. İşin var mı? Yok. Daha ne sorarlar? Ha şimdi neyi soruyorlar daha? Sor da sor. O kadar soruyorlar ki.
Tamam, bitti.
Şimdiki insanlar da Bahattin abi
Sadece maddiyat sorarlar.
Geçim yapabiliyor mu?
Sadece maddiyat.
Asıl He?
Var mı maddiyatı? Maddiyat niye mi?
E, maddiyatı soruyorlar.
Ha, tamam.
Hacıma iki tane öküz dedi mi tamam işi bitti. Sen öyle mi işi bitirdin?
<laughs> Ya, ya öyle de değil de yani.
İki öküzüne mi?
Eseriyle yani.
Bahattin abi onların
E peki gelek kardeş.
He, he.
Şimdi gelek.
Gerek, neye gelecek?
Nişanı yaptız.
Evet.
De bakalım şimdi gizli gizli yengemi görmeye nerelere gittin?
O patates sıktım, pencere sıktım, eve girdim. Ne etmedim ki?
Yapmadığım bir şey kalmadı öyle.
Ne yapmadım ki yani?
<laughs>
Ne yapmadım ki yani? He.
O zaman yalandan kafasını gözünü sallıyor öyle şimdi
Annem duymasın ya.
He.
o.
Ne yapmadım ki ya şimdi?
Oo.
He.
Şimdi sen yapmadın da yengemin durumu neydi sana karşı?
İyiydi.
Yok o da böyle çaba sarf eder miydi seni görmek için sağa
sevici yani.
Tabi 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 ya aynen.
sola? Aynı mı? Ha.
He, değişmez yani.
O sıra köyde sizin gibi nişanlı var mıydı?
Ee, vardı. O, orayı hatırlamıyor.
Bahattin
Orayı
Hatırlayamıyorsun öyle.
abi, bunu kaynanası bunu çok sevmiş de biraz zorun şeyinde.
hatırlamıyor. He.
Nasıl?
Kaynanası babamı çok severmiş.
Kaynanası.
Ya, tabii ki yani. He, kara içeriden fethetmiş.
Ha. Kaynanadan oldu bütün bu mesele.
He.
Kaynata da yakın, kaynata da yakın. İkisi de yakın.
E peki kardeş, düğünü yaptık.
Hı. Evet yaptık.
Davuluna çaldık mı?
Davul geldi. Davul ha gelecekti.
Heh.
Orada çocuğun şey oldu, emisi öldü Bayburt'ta.
Yani e,
Hmm.
Davul zurna.
Keder oldu. He?
Keder, keder oldu.
Keder oldu he. Evet, he.
emisi öldü. Annemin emisi vefat ediyor.
He.
He.
O düğün esnasında
Keder olduğu gibi bu iş canı sıkıldı mı?
Davul da gelmedi. E biraz usta mıydı?
Biraz gençlik var.
O tabii gençlik var ya, davullaydı, e, davullaydı.
He. Oynayamadı, şey yapamadı. E peki kardeş, tamam sen yapamadın. Sizin dönemde şu düğünlerinizi konuşak. Ne yapardı Sankot'ta? Şimdi e, iki yüz köyüz var. Kısım, he, akrabalık, he. Aynı köy müsünüz? Aynı gibi ama aynı köysüz.
Evet.
Neresi?
tabii.
Kalbulas.
Kalbulas, evet.
He.
He.
E gele oraya şimdi. Devam hele. Düğünleri nasıl yapardınız? Ne yapardınız?
Düğünleri o zaman da şey derdi, bir çalgıcı vardı, şey vardı, e, köyün, buna ne dediler ya o? Bekçisi vardı.
Bekçi. Korukçu.
Bekçi bütün evler gezerdi. Evet.
Hmm.
Bekçi.
Düğün var, samah verirdiler, ekmek verirdiler delikanlıya.
Davet edin.
E, o ekmek verirdiler. Ondan sonra savduç olurdu. Bir orada kaşık.
Delikanlı başı var canım.
Şimdi efendim orada pilava şey kakardılar. Kaşık. Kaşık kaldıran savduç olurdu.
Pilavda
Aa,
Ha.
ilkin kim alırsa o saldırır.
Filancılar,
Kaşığı kaldıran savduz olurdu.
filancı yakın etti.
pilavın başına bir tahta kaşık.
Evet. Tahta kaşığı.
He, kaşığı alan baş sadıç.
Onu kaldıran, kaşığı kalan savduz olurdu. Bak savduz.
Baş sadıç yükü çekecek.
He. E, efendim o da ekmek verirdi.
He. Yemek verecek.
Ve ekmek verirdi, yemek verirdi. Bayağı ilgilenirdi yani.
Ya kardeş o zaten düğünün sonuna kadar o adam artık sorumlu.
O sorumlu. E, o sorumlu.
Sorumlu. Ya şey, onun işi zor.
E, e, efendim köyü gezerdi evleri.
Hı.
E, şey verdiler, para ver.
O ne evleri geziyor?
Ben ne ki o bir adet yani.
Neye geziyor işte? Neye gezip ne ya gez?
Para verirdiler.
He?
Göğe para verirdiler.
Yani evini kursun diye Bahattin abi mesela o günde göğü
Koyun verirdiler. He.
Aa.
köye gezdiği zaman yani tezeden sıfırdan ev kurduğu için ona yardım edelim evini kursun yani.
Göğe para şey verirdiler, koyun verirdiler, para verirdiler.
Şimdi şimdi bir dakika bak bu ben mesela şu an e, üniversiteye de verdim bizim köy nişan bu araştırmamızı.
Çok güzel bir şey.
E, ben ilk defa duyuyorum bu bu köyleri.
Tabii. İşte dana verilmişler, koyun verilmişler ki.
Sen duydun mu böyle? Ben ilk defa duyuyorum.
Bunu, bunu burada duydum ben.
Ben ilk duydum.
He, burada varmış.
Yani ben
Bizde vardı.
Bu ne zamana kadar uygulanıyordu şu anda?
Galvras'ı çok iyi bilirim düğünleri.
Bu mesela ne, ne zamana kadar işte otuz beş otuz seneye kadar kullanıyordu bunu.
Yakın tarihte uygulanıyor.
Tabii.
Yani sadıçlar yanında
Yani adam
Beraberce evi.
beraberce ev ev geziyorlar.
köyün köyün mesela ilk evi
Hatta delikanlı başı da yani başı.
Yakınlarını, her, hepsini değil ya, yakınları.
Hepsileri değil.
Hepsi yakınları.
Akrabayı talukat.
E, akrabayı gezerdiler böyle.
yani adam ne sıfırdan ev buna bunu veriyor.
E hacı zaten akrabayı talukat takısını şuyunu bunu verecek.
Ondan başka bir de hayvan verecek.
Ondan ayrı.
Ondan ayrı koyun.
Koyun verecek, dana verecek, inek verecek.
Ev yapıyor yani damat.
Adam ev kursun tabii ki. Ama güzel bir
E,
He.
örnek yani.
Bak bunu ilk duydum. Ah, hayret bir şey ya.
Ya.
Niye bu devam ettirilmedi?
Vallahi hayret bir şey. Nasıl ki ben...
efendim?
Neden devam ettirilmedi bu?
Bak bu konuyu çok da araştırmışımdır. Ha, ilk defa duyuyorum ha bunu.
Bana bunu kestiler, ne bileyim, niye böyle oldu?
Kestiler.
Bu adeti niye kaldırdılar?
İyi edet idi.
Çok güzel bir
İyi de gerçekten.
E, e,
adetmiş bu. Oo.
devam edilir.
Şimdi ne oldu ki Bahattin abi? Bu takı törenleri var ya şimdi. Herhalde ondan dolayı şimdi bunlar da kaldırıldı herhalde. O biraz abes görüldü.
Ama tabii tabii. Ya şimdiki düğünler batına bilsen düğün salonuna üç beş saat bitti gel.
Gezi, ev geziyle birbirlerine.
Oraya geleceğiz.
He yani.
Yok şimdi oraya geleceğiz. E onu zaten sorma. Orayı sorma. Şimdi hacı devam edek hele.
Hı.
Daha senden çok şeyler çıkacak. Cevhersin sen. Şimdi dolaştık ev ev, akrabayı talba, koyundu, şuydu, buydu aldık. Dolaştın sen de.
Tabii tabii.
Ha tabii güzel.
Hı.
Peki kardeş, bir yıl nişanlı kaldın askerden önce yaş oldu on sekiz.
Hı.
Düğünü yapacaksın.
Yok biraz da yaşı, yaşım geçti ama gitmedim askere. Kaçtım. İki sene kaçtım gitmedim askere.
Bir dakika.
Bu yirmi, yirmi iki yaşına geçmişti.
Şimdi sen nişanı on yedide yaptın.
He.
Kaç yaşında düğünü yaptın?
on sekizde.
on sekiz yaşında yaptım diyor.
on sekizde, ben de onu dedim zaten.
He. Evet.
on sekizde düğünü yaptın.
He.
yirmi iki yaş. Yetmedi kaç?
<laughs>
yirmi bir.
Hı.
Daha?
Gene yetmedi.
E,
Yine mi yetmedi?
yirmi iki.
yirmi iki ya. Bak, bak şimdi.
yirmi iki ha. Dur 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 dur.
He.
yirmi iki.
Evet.
Hacı gel şimdi düğüne. Yine düğüne dön. Şu düğüne gel kardeş. Tamam cenaze vardı. Keder vardı. Davul zurna şey etmediniz. Bir sağdış gecesi bir şeyler de yapmadınız mı? Yani köyde gençlerle bir sağdış gecesi oturup e,
O, o tabi olur efendim.
ne oynadınız kardeş?
E, e.
Ne oynadınız?
O, o sıra e, e, oyun oynardık.
Ha Sankot'ta ne oynanır ha?
E, üzücü oynardık, üzücü oynardık.
Ne oynanır?
Ya bunlar oynardık yani. Eser üzücü oynardık da şeyde, köylerde.
He.
O zaman ağızlarına söyler ya oynardılar delikanlılar.
Başka? Ağızdan türküsü.
İyi.
Hacı, türkü söyleyip oynayabiliyor musun sen ağzına?
Tabii.
Onu, onu çok oynardım.
Ha.
He, he.
Ha, biz hangi türküyü mesela söyler oynarsınız?
Ben de hep söylerim.
Ya de bir tane sen şimdi.
O, o.
Bak numara çekme bana hacı ha.
<laughs>
Bak numara çekme.
Hadi efendi. <laughs> Onu diye diyemedim.
Yok yok türkü, türkü söyle demiyor.
Ya türkü söyle demiyorum ben.
Hayır söyle.
He.
Adını demem hangi türküyü söylerdiniz?
Ne koçlar vurduk deriye, öldük arıya arıya. Teldi kolların kuruya,
Koçları vurduk deriye, öldük ariya ariya, terzi kolların kuruya, işlik dedi.
öldük arıya arıya. Sen bunu bilip veya bilirsin ya.
Ya ben, sen boş ver beni sen.
Sen ayak ver.
He, he ya.
Kaç sene be?
Sen de orası nasıl işlik?
Yara dar geliyor.
Yara dar geliyor. E,
Hı. Peki böyle derdik ben ne evladım.
ben Garbras'ta bu türküyle oynadım.
Değil mi? Sen kaç yaşındasın Bahattin abi?
He?
Sen kaç yaşındasın?
altmış dörde sekizinci ayda girdim kardeş. altmış dördün içindeyim ben. Hacı kaç yaşındaydın dedin? yetmiş yedi mi?
Hı hı.
yetmiş yedi demiştin öyle.
Evet.
Babam e, atta koşmuş.
Ya ben bundan, aslında ben bundan yaşlıyım desin.
Ya, ya.
O sen yaşa bakma. Ben bundan yaşlıyım kardeş. Doğruyu diyorum. Neyse. Kardeş.
Kışı
Fıstık fıstık döktün mü yengemin başından? Oo.
ooo hem para döktük, fıstık döktük. Ben elma vurdum başına
E, başlık vermiş.
üç bin lira başlık verdik.
Başlıkta vermiş.
Bu, bir altın, bir altın yüz liraydı.
Başlık verdin. İyi.
Üç bin lira para verdik.
Üç bin lira da. Ne parası verdin?
Yani o
Başlık. Adı başlık mıydı?
Başlık parası. Adı başlık.
Bayburt'ta başlık var mıydı ki?
Vardı ya, vardı,
Vardı öyle.
yani Bahattin abi otuz altın parası.
vardı.
Bir altın yüz liraydı.
Ya yani o normal lira.
Bir altın tabii yüz liraymış.
Ee, El Kadir Reşat, evet.
Elgazi Reşat. Ha. Reşat mı Elgazi Reşat mı?
El Kadir Reşat.
Elgazi Reşat. Ha.
Ee, ee, yüz lira.
Cumhuriyet Cumhuriyet değil. Kaç liraydı? yüz lira. Sen kaç lira verdin?
Evet.
üç bin lira.
Üç bin lira.
Yani şu an dört yüz bin lira parayı.
otuz altın parası verilmiş.
Oo. Kaç? otuz altın parası vermişsin.
otuz altın mı?
Ya.
Gerçekten.
Ya.
İyi para vermişsin. Oo, yengem sen... Aman dikkat et. Yengeme dikkat et. otuz altın parası vermişsin. Peki kardeş.
Hı.
Gelek. Altı elma mı kafasına düşer? Orayı mı getir o? Ne oldu elma?
Elma vurdum kafasına.
Tövbe estağfurullah.
Elma darmadağın oldu.
<laughs> Nereden vurdun?
Elma darma. Ya.
Bacadan.
Masadan aşağı vurdum kafasına.
Tesadüf vurdu. Ele vur. Bilerek vurmadı.
Ya bilere vurdum ya.
<laughs>
O edet yani. E, edet o.
Yani
Adet o.
Ya.
fıstıklarına dökerken mi?
Ne anlama geliyor elma vurdun mu?
Sonra ben de bile bile burayı. Fıstık döktüm. Ondan sonra elma vurdum kafasına.
Yok orada ya bir elma gerçekten kimin kafasına vursan?
O elma ile değil, elmayı bile yarıyla canım.
He.
E, çok acıtmıyor yani.
Az tuttu yani.
Acıtma yok.
Yani, he,
Parçalanmış.
He.
he.
İşin şey, e, kıyamazdı ki zaten.
Tamam da kıymadım. He, yok derim, neden?
Kıyamazdın öyle. Bütün abdestleri atar mıydın?
Ne? Yok, atmam.
Atmazdın.
Atmazdım ya.
Kıyamazdın.
Vurdum mu?
Vurdur.
He.
Peki kardeş, askerden kaçtın.
He.
Yok.
Kaçmadım askerden. Gitmedim askere.
İki sene geri gitmiş.
E kaçtın işte, gitmedin ne anlama geliyor?
Git. He. He. He.
<laughs> O da iyiydi.
Oradan, tabii oradan kaçma var asker.
Çocuk, çoluk çocuk ne vardı askere gitmeden?
O iki tane çocuk vardı.
Ben varmışım o zaman.
Kaç yaşındaydın?
Ben babamın askerden izine geldiğini biliyorum ben.
Allah izin.
Abi babamın askerden izine geldiğini biliyorum. Şu Eciboz'dan doğru geldi buradan. Onu bir aklım çekiyor.
Dur şimdi sana bir mikrofon tutak.
Ee,
Şimdi bana ama şimdi gel sana.
ben de bir şey yok ki. Ben ne ki?
Yok şimdi İlhan evle sen uzaktan tutsan ona şu mikrofonu evle biraz. Şimdi kardeş kaç yaşında, sen kaç yaşındaydın hacı askerden gelende?
Herhalde o zaman iki buçuk üç yaşındaydım ama aklım kesiyordu yani.
Aklın kesiyordu la, hatırlıyordun.
Evet, yani babamın oradan geldiğini Yaya gördüm tabii.
Gördün. Ondan fazlasını da zor, zor o yaşta zor.
Yaya geldi baba. Yaya geldi baba. Ee, çünkü sordum babama ki baba sen nereden geldin askerde izine geldiğin zaman dedi ki Eciboz'dan geldim. Hatırlıyorum yani. Tabii ki o dönem.
Hacı oraya bir nokta koyak. Da yeniden bağ ama seni biraz daha yoklayayım ama bir şey var mı orada kalmıyor. Ha, tamam bir noktaya koyak. Çok başını ağrıtacağım.
Yok, derim.
Ama sen de he.
He.